Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane mod varmış. Horror falan diyor galiba, korku modu. Tek oyunculu yapalım. İlk önce bir oyuna bir bakalım çünkü değişik. Abim indirmiş. Yaratıcı yapalım. Şu an ne olacak hiçbir fikrim yok. Sadece bir tane mod indiriyorum. Çok değişik. <clears throat> Hemen indirilsin. Yaratıcı yaptım çünkü. Hayatta kal ilk önce bir oyuna bakalım. Belki başka bir bölümlerde hayatta kalmayı oynarız. O harita var. Güzel şu an. Oo. Şu an oo, bayağı bir değişmiş. Yumurtalara bir bakmak istiyorum. Endermite mi? Bu var mıydı oyunda? Ha doğru, bu vardı. Aa. Bu ne? Bu kim be? Ben bunu anlamadım. Kardeşim sen ki... Ee, git kardeşim git. Ben seni istemiyorum. Burada yalnız mıyız? Hayır. Kesinlikle değiliz. Bunlar ne lan? Bunlar ölürse ne oluyor? Bir dakika. Ben buna bir vurmak istiyorum.
Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Sağ aşağıda ses. Dur bir, bende konuşan bir kişi var. Galiba. Kanka Türkçe konuş. Birisi benimle mi konuşuyor çünkü J falan diyor, anlamadım. Bu çocuk, bunlar kim lan? Aa. Ben buradan gidiyorum. Ben bunun hayatta kalmasını falan oynamam, şaka değil. Komik değildi şu an arkadaşlar. Hiç komik değildi. Bak. Ha, bu ne lan? Şaka yapıyor ya. Aa, kartal. Ana, ne arıyor lan bu? Ma ha, martıymış. Ne arıyor bu? Hmm. Bazen böyle şeyler bakınca Man from ne diyor lan bu? Tövbe. Allah belanı vermesin seni. Allah bin belanı versin. Gitti. Bak oyundan çıkarım. Görürsün. Lütfen. Bu ne be? Hangi tuşa basınca şey oluyor? Ee, şu an sesi açtım. Beni duyuyorlar mı acaba? Hmm. Aa, köy. Köy buldum. Anlıyorum. Anlıyorum da haç işareti mi? Bak. Sana buradan bir koyarım. Git lan.
Beni korkutamazsın bak ağaç işaretiyle. Aa, kılıç tamam. Yok, ben buradan uzaklaşayım kardeşim. Ben şu sesi de kapatayım. Oo. Oo, karga. Kendime bile güvenmiyorum şu an. Sizler de dur- durabilir miyim? Tamam, siz de durayım. Lütfen. Yoksa o beni yiyecek. Peki şöyle bir şey yapsam. Bak benimle dalga geçme. Oğlum hayırdır lan? Oo, oo, oo. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Aa. Aç. Hayır, beni bırak. Sadece beni bırak. Aa, uuu. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Buraya şimdi biz bir şeyler koyabiliyoruz mu? Şaka yapıyorsun bro. Uy. Bro. Merhabalar. Em, bayım bir şey söyleyebilir miyim? Siz neden bu kadar salaksınız? Muska mı bu ne? Bu ne lan? <coughs> Tövbe. Bak bu oyunda büyü falan varsa döverim. Şakası bile olmaz. Oyunun ismini ben de bilmiyorum. Bu arada. Yani modun ismini pardon. Da ben bu modu her gün oynarım bak. Böyle şeyler yapma. Her gün oynarım. Bak. Eşyalar koyma öyle. Bak. Hemen.
Neyse arkadaşlar, bence videoyu kapatayım. Baktık iyileştik de. Bay bay valla. Cansınız. Görüşürüz. Aa, benim yüzüm değişmiş. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bye. Lan ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, bay bay. Bay bay. Bye bye.